Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Dün Korin verileri nasıl indirilir onu göstermiştim. Yine Copernicus sitesinde Urban Atlas'ta yani şehirsel haritalar nasıl indirilir onu göstereceğim biraz. Biraz daha detaylı. Şehre yakından almış ve daha ayrıntılı detay haritalar oluyor. Aynı sitede lokal kısmında, lokal menüsünde Urban Atlas en başta bulunan, ona tıklıyorum. Burada ülke bazında değil ama şehir bazında daha detaylı haritalar mevcut. 2006 ve 2012 mevcut. 2018 şu anlık sitede yok. 2012'ye tıklıyorum. Açılana kadar tekrar hatırlayalım lejantımızı. Bu lejantı ben birazdan siteye yükleyeceğim. ahmetkrgn.com sitesinde dosya paylaşımı menüsünde bu lejantı oradan paylaşacağım. Bunu bulabilirsiniz. Aynı zamanda bunun bir de Excel dosyası var. Excel dosyası ile beraber ikisini de oraya koyacağım. Bu normal standart Korin sınıflandırması 1, 1.1 mesela 1.1.1 sürekli şehir yapısı. İşte kesikli şehir yapısı. Türkiye özel, Korin Türkiye özel. Eğer şöyle bir kodlama görürseniz eğer 11.21 gibi. Yine kesikli şehir yapısı bu anlama geliyor. Şimdi bakalım. Geldi. Burada yalnızca il merkezlerindeki, daha doğrusu merkez ilçeleri var. Bakın Türkiye'de işte İstanbul, İstanbul'un çoğu ilçesi var. Çanakkale il merkezi mesela, Balıkesir il merkezi artı Bandırma, işte Eskişehir il merkezi, Kütahya il merkezi gibi büyük şehirlerde daha fazla merkez ilçeler, kozmopolit ilçeler, pardon metropol ilçeler gösteriliyor. Mesela bakalım Adana Mersin arasına. Haritaya yakınlaşıyorum ve normal Korin'den daha detaylı bir sınıflandırma yapıldığını buradan görebilirsiniz. Bakın altta normal bir harita altlığı var. Yollar, normal akarsular, parklar vesaire görüntüleniyor. Urban Atlas açtığımda yollar dahi işlenmiş durumda. Yani şehir coğrafyası çalışan, şehirle ilgili arazi kullanımı çalışan, Arazi sınıfı çalışan kişilere lazım olabilecek nitelikte bir veri var burada. Tek tek çizmektense bunları buradan indirip vektöre çevirip ya da vektör olarak indirip üzerinde analizler yapabileceğiniz, üzerinde değişiklikler yapabileceğiniz, belki yanlışlıklar vardır. Altına uydu altlığını açarak bunlara bakıp ne bileyim bir fonksiyonel arazi kullanımı, şehir içi arazi kullanımı, mikro arazi kullanımı dediğimiz haritalara kolaylıkla üretebileceğiniz ve buradan altına uydu görüntüsü koyarak teyit edebileceğiniz bir kaynak. Download diyorum. Bunu il bazında indirme şansımız olduğu için daha şanslıyız. Search kısmına Türkiye yazıyorum. Geldi. İsme göre sıralatayım şuraya. Ankara mesela 156 megabaytmış. Ankara'yı indirip inceleyelim. Tabii indirebilmek için öncelikle giriş yapmamız gerekiyor. Siteye üye olup kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. Tekrar aramadan Türkiye yazıyorum. Ankara'yı seçip indiriyorum. 150 MB vektör formatında şehir atlası veri tabanını indirmeye başladık. İndirdiğim verileri klasöre çıkarttım. Şu şekilde Ankara klasöründe Documents kısmı var. Legend kısmı var. Burada ArcGIS layer katmanı var. Yani direkt Legend'ı tanımlanmış bir şekilde bunu ArcGIS programında açabilirsiniz. Alttaki de QGIS için hazırlanmış bir legend katmanı. Shapefile dosyasına da shape formatında şehir verileri bulabilirsiniz. Şimdi QGIS programında göstereceğim ben. Katman kısmından vektörel katman ekle diyorum. Buradan shapefile'dan bakın boyutu büyük olan bunu seçiyorum. UA 2012.
Veri eklendi ekrana. Şu an veriden bir şey anlayamıyoruz. Çünkü sembolojisi renklendirilmemiş ve karmaşık bir şekilde gelmiş. İndirmiş olduğumuz lejantı tanımlayacağız şimdi buraya. Sağ tıklıyorum, Properties. Buradan single sembolü sınıflandırılmış olarak seçiyorum. Sütun kısmından kod 2012'yi seçtim. Sınıflandır dedim. Daha sonra stil kısmına geldim. Load Style. Dosya kısmından 3 noktaya tıklıyorum ve indirmiş olduğum Ankara klasörünün içinde bulunan Legend klasörünün içindeki Urban Atlas'a tıklıyorum. Stili yükle diyorum. Görmüş olduğunuz gibi açıklamalarıyla birlikte lejantım tanımlandı. Tamam diyorum. Ankara şehir haritası yüklendi. Şimdi ben bu haritayı tamamını değil de şöyle göstereyim. Şimdi bir sağlama yapalım. Şurası Sincan bölgesi, şura Çankaya, Yeni Mahalle, Batıkent, Konutkent tarafı. Altına altlık ekliyorum XYZ Tiles'tan. Buradaki altlık eklemeyi bilmiyorsanız eğer bu konuyla ilgili bir videom var. QGIS eğitim XYZ Tiles ekleme ile ilgili. Oradan öğrenebilirsiniz. Buradan Google Hybrid'i çağırıyorum. Ve bir de OpenStreetMap'i çağıralım. Şimdi şunu üste alalım. Şöyle baktığımızda şöyle yapalım. Google Hybrid açık olsun. Bir bölgeye yakınlaşalım. Şu bölgeye yakınlaşalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar cadde sokağa kadar ayrıntılı bir şekilde, şimdi yükleyemedi, bir gelsin. Cadde sokağa kadar ayrıntılı bir şekilde çizilmiş haritayı görüyorsunuz. Haritayı şöyle karşılaştırıyorum. Bakın arkadaşlar, mor renkli yerler neydi? Hemen lejantından bakalım. Kodu 121 olan endüstri alanları. Hemen şuradan bakalım. Kodu 121 olan neydi? Endüstriyel veya ticari birimler. Endüstriyel ve ticari birimler. Yani iş yerleri ve sanayi alanları. Burası zaten gerçekte de sanayinin olduğu bir alan. Bakın hemen görebiliyoruz. Ostim, organize sanayi bölgesinin olduğu alan. Yerleşmelerin olduğu yere yakınlaşalım. Şurası Demetevler. Hemen Bakın kırmızı neymiş? Kodu 111. Sürekli şehir yapısı. Bu şekilde haritamızı doğruluyoruz. Şu yeşil alan neymiş bakalım hemen. Arkadaşlar kodu neymiş? 141. Hemen bakalım. Yeşil şehir alanları. Yapay, tarımsal olmayan yeşil alanlarmış bu bölgeler. Doğru mu? Doğru. Demet Evler Parkı. Şu mor renkler arkadaşlar hem sanayi bölgelerini hem ticari alanları hem de askeri alanları ifade ediyor. Siz bunu haritanızı daha detaylandırmak istiyorsanız eğer zaten sayısal bir veri, bunu dışa aktarıp yani çalışma alanına göre klipleyip uydu görüntüsünden de bakarak buradan öz nitelik bilgisine yeni bir öz nitelik bilgisi ekleyip sanayiyi sadece sanayiyi ayrı gösterip ticari alanları ayrı gösterip askeri alanları ayrı gösterebilirsiniz ve haritadaki detay sınıflarını artırıp daha çeşitli bir harita oluşturabilirsiniz. Haritayı incelemeye devam ediyorum. Bakın kavşaklarına kadar şurası Ankara şehirler arası otobüs terminalinin olduğu yer açtı. Bakın orası da ticari alan olarak çizilmiş. Bildiğiniz imar adası, yani fonksiyonel arazi kullanım haritası gibi tek tek detaylar çizilmiş. Yola tıklayalım bakalım. Hangisi o? Şu mu? Hı. Neymiş? 122. Karayolları, demiryolları ve ilgili alanlar, yani ulaşımla ilgili alanlar. Bunlar arkadaşlar zaten vektör halde alanlarını hesaplayıp işte alan yüzdelerinde hesaplayıp çok güzel haritalar ortaya çıkartabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğenip yorum yazabilirsiniz. Ya da video çekilmesini istediğiniz konular varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma destek olmak isteyenler de videomu yine beğenip paylaşabilir. Yeni paylaştığım videolardan haberdar olmak için bildirimlerin zilini tıklayabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.